Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir R T G hikayesiyle karşınızdayız. R T G hikayemizin ismi Road to Super League. Yani Süper Lig karması bir takımla bir hikaye oluşturacağız. Bu hikaye içerisinde Süper Lig'de forma giyen veya Süper Lig'de forma giymiş efsanevi oyuncular da yer alacak. Yani hala oyunda olup da daha önceden Süper Lig'de oynamış oyuncular da olacak. Full Süper Lig kadrosu üzerinden gideceğiz. Böyle bir R T G hikayesine başlayalım dedik. İnşallah zevkli ve güzel bir R T G hikayesi olur. Biraz sıkıntılı, biraz rage'li, biraz zor bir R T G hikayesi olacak. Çünkü Süper Lig oyuncularının şu anki özellikleri normal oyunculara göre biliyorsunuz ki daha düşük, daha altta kalıyor. Biz bunların en üst versiyonlarına, özel versiyonlarına dönüştürmeye çalışacağız. Bayağı mücadeleci bir R T G olacak diye tahmin ediyorum. Siz de inşallah güzel bir şekilde bunun zevkine varabilirsiniz. Şimdi ben anlar görevini tamamladım R T G kadrosu için. Anlar görevini tamamladıktan sonra oradan altmış puanlı bir nadir oyuncu paketi alıyoruz. Bu nadir oyuncu paketi satılabilir bir paket. Öncelikle isterseniz onu açmakla başlayalım. Ardından normal S B C görevlerini, büyük karşılaşmaları ve gelişmiş S B C'leri görerek burada hangi özel oyuncuları veya hangi Süper Lig oyuncularını kadromuza katacağız, bunu izleyelim hep beraber. Anlar görevinden altmış puanla aldığımız nadir oyuncu paketi bize bir Rafinha, bir Totti, bir de Ansu Fati getirdi. Diğer oyuncular, yani bu oyuncular sayesinde şu an biliyorsunuz ki R T G kadrolarda coin kasmak biraz zor. Bu güzel bir başlangıç yaptırmış olacak bize bu paket. Büyük karşılaşmalar ve ardından gelişmiş S B C'lerle devam edeceğiz. Bakalım bize neler gösterecek diğer paketler. Az önce açtığımız nadir oyuncudan gelen oyuncularla beraber coin'imizi yaptık. Ardından büyük karşılaşmalarımızı da hazırladık. R T G kadroya bakalım bu beş paket üzerinden, yani büyük karşılaşmalar üzerinden eklenecek oyuncularımız kimler? Daha fazla ilerletebilecek miyiz göreceğiz büyük karşılaşmalar sayesinde. Öncelikle büyük karşılaşmaların paketlerini bir açalım beraber, ardından da neler yapabiliyoruz devam edeceğiz. Karışık oyuncu paketi geldi. Gümüşle başladık. Evet, ikinci paketimiz küçük üst düzey altın oyuncuyla devam edelim. Güzel bir şey istiyoruz. seksen iki bir kadın oyuncumuz geldi. Bir on bir oluşturabilirsek çok güzel olur. Tabii büyük karşılaşmalardan sonra lig S B C'lerini, gelişmiş S B C'leri de yapacağız. Küçük üst düzey karmayı da açalım. Bize güzel bir şey verecek mi? Libertadores geliyor.
Evet, son iki paketimiz büyük karşılaşmalardan üst düzey karma oyuncuyla devam ediyoruz. İtalya, O F, Kvara değil, Aspadori. Şu ana kadar Süper Lig'den herhangi bir oyuncuya rastlamadık. Nadir Elektrum oyuncu paketine gideceğiz. Büyük karşılaşmalarda seksen iki üstü oyuncu alabilecek miyiz? Görelim. İspanya, Barcelona, seksen üç, Claudio Pina, Gravenberch almışız bir tane. iki seksen üç gelmiş. Başlangıç için fena değil diyebiliriz. Yani daha iyisi olabilirdi ama büyük karşılaşmalardan istediğimizi alamadık gibi. Bakalım gelişmiş S B C'ler bize ne verecek? Onu da birazdan göreceğiz. Evet, gelişmiş S B C'lere karma uyruklarla başlamıştık. Şimdi karma uyruklar paketlerini göreceğiz. Bakalım buradan bize gelecek oyuncular kimler? Bu oyuncuları kullanabilecek miyiz? Hep beraber bunu göreceğiz. Küçük üst düzey altın oyuncu paketiyle başlayalım ve bize karma uyruklar neler getiriyor bunu hep beraber görelim şimdi. seksen üç. Christensen'le başladık. Güzel paketlerimiz var. Nadir oyuncu paketi, nadir mega paket ve Jumbo nadir oyuncu paketi olacak. Bu paketler arasında karışık oyuncu paketiyle devam edelim. Ne gümüş verecek. Devam ediyoruz. Hala Süper Lig kadrosuna koyabileceğimiz herhangi biri yok. Nadir mega paketle devam ediyoruz. Almanya stoper seksen dört Ginter. Bakalım arkasında oynatabileceğimiz bir oyuncu var mı? Şu an için yok. Devam edelim. Bu iki paketten ümitliyim artık. Bir şeyler vermesi lazım. Nadir oyuncu paketiyle devam ediyoruz. İlk nadir oyuncu paketinden güzel almıştık. Şimdi kaleciyle kaleci geldi şu an. seksen beş Zinsberger. Kadın oyuncu. Bu sene kadın oyunculardan bayağı çektik. Daha da çekeceğiz gibi.
Ha, ilk, ilk Süper Lig oyuncumuz geldi. Ryan Kent. Güzel oldu bu. Başka var mı? Tam dikkat etmedim. Bir daha bir bakayım. Ama yok. Kent'i hemen kadroya koyacağız. Son şu Nadir oyuncu paketimiz. Onu da görelim bakalım buradan. bir iki oyuncu Süper Lig kadrosu için. Evet. Promo attı. Arkada bir promomuz var mı? Verratti. Geldi. Evet. Arkadaki kim? Hero geldi. Landon Donovan. Çok iyi oldu bu. seksen altı rating. Verratti ile beraber yan yana geldiler. R T G kadro yine hızlı başladı. Başlangıç kadrosunda kullanabileceğimiz bir oyuncu. Ama tabii biz yine de Süper Lig'den oyuncuları istiyoruz. Bir Camavinga'mız var. Donovan'dan sonra Süper Lig'den herhangi bir oyuncu hala görmedim. Görmüyoruz da şu an zaten. Süper Lig'den herhangi bir oyuncu yok. R T G kadro Hero ile başladı. Jumbo Nadir oyuncu paketinden güzel. Rating olarak da iyiyiz. Şu an başlangıçta kullanabileceğimiz oyuncular şu an sadece Süper Lig'den Kent var. Onun dışında herhangi biri maalesef ki yok. Devam edeceğiz. Lig ve uyruk karması ve karma ligler kaldı. Onları da tamamlayalım. Ardından bakalım kadromuz şekillensin yavaş yavaş. Ondan sonra da seriye yavaş yavaş devam edeceğiz oynayacağımız maçlarla. Gelişmiş S B C'lerde karma uyrukları tamamladık ve serimizin ilk videosunun sonuna geldik. Bakalım bu seride bizleri neler bekliyor? Hepimiz bunu beraber izleyeceğiz. Serimizin ilk videosunu ve serimizi beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmuyoruz. İkinci bölüm için heyecanla videomuzu çekmeye başlayacağız. Bizleri neler bekliyor? Süper Lig kadrosu nasıl şekillenecek? İlk etapta kadroda kimler olacak? Bunları serinin ikinci videosunda görmüş olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum. Serinin ikinci videosunu beklemede kalın. Hoşça kalın.